Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Rabbin kutsal kitaplarını inceleyebilmemiz için bize yardım ettiği günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Yeni Ahit'ten Korintlere ikinci mektupların kitaplarını incelememizde özellikle 5. bölüme ulaştık. Bugün 16. ayetten bölümün sonuna kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Bölümün başında stüdyodaki konuklarıma izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Konuklarım Moyen Başir kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İshak Eliya kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli misafirlerim sizler de hoş geldiniz. İshak kardeş, geçen bölüm 16. ayetten bahsederek tartışmamızı bitirdik. 16. ayette bir süre durduk. Bugün uzun uzun konuşmamız lazım. 16. ayet diyor ki, bu nedenle biz artık kimseyi insan ölçülerine göre tanımayız. Mesih'i bu ölçülere göre tanıdıksa da artık öyle tanımıyoruz. Bu ayetin üzerinde bir kez daha duralım ve bu ayeti maddeler halinde açıklayalım lütfen. Bu ne anlama geliyor? Bu nedenle biz artık kimseyi insan ölçülerine göre tanımayız. Mesih'i bu ölçülere göre tanıdıksa da artık öyle tanımıyoruz.
Aslında Yeni Ahit'teki ruhsal hizmet müjde üzerine inşa edilmiştir. Müjde, insanların insan ölçülerine göre diyebileceğimiz doğal sınıflandırmasını değiştirdi. Yani bedene göre insanlar, okur yazar ve cahil var, zenginler ve fakirler var, sağlıklı ve hasta vardır. Ama müjde bölündü. Başka bir bölünme yaptı. Müjdeyi kabul edip Mesih'e ait olan ve Mesih'te olanlarla Mesih'i reddedenleri birbirinden ayırdı. Bu nedenle bugün ruhsal alemde insanları bedene göre tanımıyoruz ama biz onları müjdenin hizmetine ve vaaz edilmesine göre var olan ruhsal sınıflandırmaya göre tanıyoruz.
Ama Mesih, o burada yeryüzündeyken onu bedene göre tanıyorduk. Ya da daha spesifik olmak gerekirse Mesih'in çağdaşları olanlar, İsa'nın havarileri, yeryüzündeki varlığının zamanı, onu görenler ve ona dokunanlar, onunla oturanlar ve onunla balık tutup, balık tutmak için teknede gidenler veya onun vaazlarını yüz yüze duyanlar.
Yeryüzünde bedenen onun varlığının zamanı.
Bunlar Mesih'i bedene göre biliyordu. Ancak Rab İsa öldükten ve ölümden dirildikten sonra, örneğin kendisini bedene göre tanıyanlardan biri olan Meryem'e dedi ki bana dokunma. Bugün ilişki manevi bir ilişki haline geldi. Şimdi bu bir ilişki değil. Mesih'le ilişkimiz onu bedene göre tanımamız değil. Veya bazı insanlar onu bedene göre tanıyordu. Ancak bugün Mesih'in tüm inananları Mesih'i tanıyor ve Mesih'le manevi bir temelde, manevi bir ilişki içindedir. Yani bu ayet şimdi açık ve iyi analiz edilmiştir. Şu andan itibaren bedene göre ruhsal olarak kimseyi tanımıyoruz. Ancak Mesih'i enkarnasyonu sırasında bedene göre tanıyorsak, şimdi Mesih bile bundan sonra onu bedene göre tanımıyoruz ama elbette onu ruhsal olarak tanıyoruz.
Moyen kardeş bir sonraki ayet 17 Hristiyanlığın mucizesinden bahsediyor. Diyor ki bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş. Her şey yeni olmuştur. Geçen bölümde Hristiyanlığın reform yapmadığını ancak bir değişiklik yaptığını ima etmiştiniz. Eski yozlaşmış yaratılıştan farklı yeni bir yaratım. Sizden lütuf sayesinde kurtulan inançlarından önce ve sonra yaşamları arasındaki fark açık olan bazı kişilere örnekler vermenizi istiyoruz. Buyurun.
İncil'i dolduran birçok örnek. Aslında sevgili izleyicilerimiz eğer içlerinden biri gerçekten Mesih'le tanışmışsa kendi içindeki yenilenmeyi hissedebilir. Belirttiğiniz gibi eski bir şeyi onarmak işe yaramaz. Öyle ki Davut eski ahitte Rab'den isterken ona bende temiz bir yürek yarat ey Tanrım diye sordu. Kalbin kendisi bile iyi ya da makul olmak için tam bir onarıma sahip değildir. Ama yeni bir yaratılış bakın veya eski yaratılıştan yeni bir yaratılış var. Kutsal kitapta okuduğumuz birçok örnek var. Çağımızda bile bazı azizlerde ve inananlarda meydana gelen değişimi gerçekten görüyoruz. Örneğin kutsal kitapta Zakkay gibi bir kişi vergi tahsildarı olarak çalışan bir para severdi. Bu yüzden paraya olan sevgisi çok açık. Ancak İsa evine girip onunla tanışır tanışmaz servetimin yarısını fakirlere vereceğim dedi. Ve eğer bir kimseden yanlış ithamla bir şey almışsam 4 katını geri veririm. Yani hiçbir şeyin kalmayacak mı? Bu yeni oluşum. Samiriyeli kadın kötü, günahkar bir kadın. Hayatında bu o kadar açık ki Mesih'le tanışır tanışmaz vaaz etmek için koşarak geri döner. Onun başına gelen değişiklik ne? Ayrıca geçmişten de utanmıyor. Yaptığım her şeyi bana söyleyen bir adam. Şimdi mektubun yazarı olan elçi Pavlus kendisi hakkında ben bir dine küfreden, zulmeden ve küstah bir adamdım dedi. Ama Rab onunla karşılaştığında hayır, O artık başka biri oldu.
İncil'deki diğer karakterlerden örneğin Filemon'a yazdığı mektupta ustası Filemon'a açıkça haksızlık eden Onesimus maddi bir şey aldı ve evden kaçtı. Ama aslında Hristiyanlığın yapacağı değişimi görün. Mesih'le buluşmanın yeni bir yaratık yarattığını. Elçi Pavlus onun hakkında başka bir mektupta yazıyor ve onun hakkında sadık ve sevgili bir kardeş diyor. Yani sadece daha önce işe yaramaz olan kişi işe yaramadı. Ama şunu da söyleyebilirim ki eğer sadakatsizse o da sadık olmuştur. Dolayısıyla Hristiyanlık sadece günahı iptal etmez. Günah işlemeyen kişiyi olduğu gibi devam ettirmekle kalmaz, değiştirir. Hırsızlık yapan artık çalmasın, daha çok elleriyle iyi olanı yaparak çalışsın.
Doğru, doğru. Bir ara verip misafirlerden soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
18. ayette şöyle diyor. Bunların hepsi Tanrı'dandır. Tanrı Mesih aracılığıyla bizi kendisiyle barıştırdı. Bize barıştırma görevini verdi. Nedir bu barışma?
Bu ayette bahsedilen barıştırma görevi nedir?
Aslında bu büyük bir söz ve insanın çok derin bir ihtiyacı var. Ne zaman uzlaşma desek, bunun anlamı şudur. İki taraf uzlaşır. Düşmanlık olduğu çok açık. İnsanın temel sorunu Tanrı'ya düşman olması, kardeşine düşman olmadan önce, hem de kendine ve varlığına düşman olmadan önce kutsal kitabın en eski kitaplarından biri olan Eyüp'ün kitabında barışmanın gerekliliği hakkında okuruz. Eyüp kitabının 9. bölümünde Eyüp'ün kendisi şunu söylüyor. Çünkü o benim gibi bir insan değil ki ona cevap vereyim. Tanrı hakkında konuşuyor. Çünkü mahkemeye birlikte gidelim. Onunla pazarlık yapamam. Çünkü o benim gibi değildir. Benden büyüktür. Aramızda bir aracı da yoktur ki ikimize de elini uzatsın. Asasını benden alsın. Ondan korkmak beni korkutmasın. Sanki Tanrı ile aramda bir mesafe var demek istiyor ve beni onunla uzlaştıracak bir arabulucu bulamıyorum. Aslında İsa'nın yaptığı en harika şeylerden biri de barışmayı yapmış olmasıydı. Tanrı Mesih'te dünyayı kendisiyle uzlaştırıyordu. Burada bize söylediği gibi Tanrı insanların suçlarını saymayarak, bu ne anlama geliyor? Bu enkarnasyonun gerekliliklerinden biridir. Öyle ki biri iki tarafı uzlaştırıyorsa birinci tarafın dilini konuşabilen ve ikinci tarafın dilini konuşabilen, yani insan dilini konuşabilmesi için insan olması gerekir ve Tanrı'nın dilini konuşabilmesi için Tanrı olması gerekir. Bir melek Tanrı'nın dilini konuşamaz. O halde aynı anda hem Tanrı hem de insan olan kimdir? Mesih'ten başkası değil. Mesih insanla Tanrı arasındaki uzlaşma görevini yapmaya geldi. Düşmanlık insan tarafından gelse de ama Tanrı daha büyük olduğu için, bizimle barışmak için omzunu aldı ve barışmak için Mesih geldi. Buradaki uzlaştırıcı sadece Tanrı'ya karşı işlediğimiz suçlar sorununu çözmekle kalmıyor. Günahların bağışlanması meselesini de çözmüyor. Mesele bundan daha büyük ve daha derin ve bu hizmet bundan daha geniş. Bu ilişkinin biçiminde radikal bir değişikliktir. Tanrı ile ilişkim yerine Tanrı'ya karşı günah işleyen, Tanrı'ya düşman olan, Tanrı'dan korkan ve ondan kaçan gibidir. Ama artık aralarında sevgi ve barışı olandır. Ve Tanrım, bu nasıl oluyor? Aslında çarmıhın işi aracılığıyla gelen ve uzlaştırıcı olarak Mesih'in hizmeti uzlaşmayı başardı ve onun kefaret işi aracılığıyla bizi Tanrı ile uzlaştırdı.
Küçük bir fikir ekleyeyim.
Buyurun.
Sevgili İshak kardeşin Eyüp kitabında okuduğu pasaj, Eyüp'ün sorusu, keşke aramızda bir hakem olsa da elini ikimizin üstüne koysa. Genel düşünce ihtilaf halinde olan iki kişi olduğunda uzlaştırmak için üçüncü bir tarafa ihtiyaç duyarlar. Ancak Mesih Tanrı'yla insanlar, Tanrı Mesih aracılığıyla değil. Mesih de araya giren üçüncü bir taraf değildir.
Mesih'te.
O halde burada diyebiliriz ki onun enkarnasyonu aracılığıyla Tanrı olduğunu Rab İsa Mesih'in şahsında elini uzatan oydu. Eyüp iki eli uzlaştırmak için iki tarafa konacak iki elden bahsetmiyor. Elini koyabilir. Bu nedenle Tanrı indi ve bir insan şeklinde geldi. Kuşkusuz Tanrı yolunun sırrı büyüktür ve indi, insana ulaştı ve onu kendisiyle barıştırmak için elini insanın üzerine koydu.
Dolayısıyla konuşmanızdan şunu anlıyorum. Uzlaşma girişimini üstlenen, evet, Tanrı'dır.
Tanrı'dır, evet.
Ayrıca barışmanın sadece birbirine üzülen iki kişi olmadığını anlıyoruz. Bu yüzden onları uzlaştırıyoruz ya da o adam Tanrı'yı gücendirdi. Öyleyse gidip Tanrı'yı uzlaştırması gereken insandır. Müjdecilik olaylarında çok işittiğimiz gibi git Tanrı'yla barış. Ama mesele bundan daha derindir. Tabiatlarında, ahlaklarında bile iki ayrı ayrılık vardır. Tanrı kutsaldır ve insan günahkardır. Tanrı bu günahkar adamla bir değişiklik yapmıştır. Onun kutsallığıyla uyum içinde olmaktır. Bu barışmadır.
Yine Elçi Pavlus tarafından yazılmış portreyi tamamlamak için eklemek istediğim başka bir pasaj. Koloseliler 1. bölüm 20. ayette onun aracılığıyla kendisiyle barıştırmaya razı oldu diyor. Burada gelecekten, tüm yaratılıştan bahseder. Ancak lütuf zamanında inananlarla olan ilişkisinde Mesih'in çarmıhta akıtılan kanı aracılığıyla esenliği sağlamış olarak yerdeki ve gökteki her şeyi onun aracılığıyla kendisiyle barıştırmaya razı oldu. Kim düşmanlığın tarafını tuttu? O adamdı.
Yaptığınız kötülükler yüzünden düşüncelerinizde Tanrı'ya yabancı ve düşmandınız.
Yani barışmanın sadece Tanrı'ya karşı işlenen suçlar için Tanrı'dan özür dileyen biri olmadığı gerçeğine de odaklanıyoruz. Çünkü insanların Tanrı'yla barışma konusunda akıllarındaki şey bu. Ama Tanrı karşı tarafta insanda bir değişiklik yaptı. Doğası Tanrı'nın doğasıyla çelişen bir şey. Böylece insan Tanrı'yla uyum içinde olan yeni bir yaratık oldu ve bu çarmıhta Mesih'in işi aracılığıyla uzlaşmadır.
Doğru.
Bir sonraki ayet 20. ayete gittiğimizde şöyle diyor. Böylece Tanrı aracılığımızla çağrıda bulunuyormuş gibi Mesih'in adına elçilik ediyor, onun adına yalvarıyoruz. Tanrı'yla barışın. Bu ayetin anlamı nedir? Elçi kim ve biz nasıl Mesih'in elçileriyiz?
Büyükelçi siyasi bir rütbe ve çok yüksek bir diplomatik konumdur. Yaşadığı ülkesini, yani bir ülkeyi başka bir ülkede temsil eder, tüm ülkesini temsil eder, rejimiyle, cumhurbaşkanıyla ya da kralıyla vesaire. Bu görevde bulunduğu yerde iki gerçeği vardır. Birinci gerçek şu ki burası onun ülkesi değil. İkinci gerçek şu ki ülkesini temsil etmek, asıl ülkesinin çıkarlarını elde etmek için resmi bir görevdedir. Burada biz de yeryüzündeyiz. Mesih'in elçileriyiz, yani gerçek milliyetimiz yeryüzünden değil. Bizler gökten gelen misyonerleriz. Rab İsa'nın bunu Yuhanna 20'de öğrencilere ve onlarla birlikte bize söylediği gibi. Baba beni dünyaya gönderdiği gibi ben de sizi dünyaya gönderiyorum. Biz bir elçilikteyiz. Göksel krallığı ya da göksel durumu temsil ediyoruz. Eğer buna böyle diyebilirsek, biz Tanrı'yı temsil ediyoruz, Mesih'i temsil ediyoruz. O zaman mesajımız nedir? Bu dünyada elçi olduğumuz süre boyunca görevimiz nedir? Sanki Tanrı bizim aracılığımızla yalvarıyormuş gibi, Mesih'in elçileri gibi davranıyoruz. Bu çok güzel bir ifade. Sanki biz Tanrı adına vaaz veriyormuşuz gibi demiyor. Ama Tanrı bizim vaazımız aracılığıyla bile yalvarıyor. Ama bizim aracılığımızla yalvarıyor. Bizler bu dünyanın ortasında hayatımızla, davranışımızla, görünüşümüzle, ahlakımızla ve saygımızla geldiğimiz ülkeyi veya göksel devleti, temsil ettiğimiz göksel ilkeleri temsil ediyoruz. Onların yaşadıkları gibi yaşamayın. Hayır, bizler göksel derecede vatandaşlarız. Ama biz insanlar arasında mı yaşıyoruz? Evet. Onları seviyor muyuz? Evet. Çünkü onlara bir mesajımız var. Mesih adına size yalvarıyoruz. Tanrı ile barışın. İnsanlara gelip Tanrı ile barışmalarını söylüyoruz. Biz onlara Tanrı'yı uzlaştır demiyoruz. Tanrı'ya razı olun. Mesih için veya daha önceki ifadelerden de anladığımız gibi barışı sağlayan Tanrı'dır. Bunu çarmıhta başardı. Tek gereken insanların Mesih'in işini kabul etmeleri ve bundan zevk almalarıdır.
Çok iyi.
Ben bunda inananın imandan sonraki görevini görüyorum. Kurtulduğuma ve sonsuz yaşamı garanti ettiğime göre artık böylece Mesih beni almaya gelene kadar oynayıp dinlenmeli miyim? Hayır. İnananın yeryüzünde bulunduğu süre içinde kendisine verilmiş bir görevi var. Önceki bölümlerde bir keresinde bizler İsa'nın kokusuyuz demişti. Başka bir zaman Mesih'in mektubu olduğumuzu söyledi. Burada bizler Mesih'in elçileriyiz. İsa bu nedenle inananın yeryüzündeki varlığı Mesih'i diğerlerinden önce temsil etmektir. Ya da şunu da söyleyeyim. Mesih'in yeryüzündeki varlığı sırasında başlattığı mesajı inananın yokluğunda tamamlaması gerekir. Kendisi hakkında ben dünyanın ışığıyım dedi ve inananlar için siz dünyanın ışığısınız dedi. O halde ülkesini temsil ettiği ülkeye giden büyükelçinin mesajı nedir? Taşıdığı ve vereceği mesaj nedir? Onlara teslim edeceği söz nedir? Uzlaşma sözü. Bu Tanrı'nın bizi yeryüzüne koyduğu görevdir. Onun elçileri olarak temsil etmek. Ama korkarım ki bir büyükelçi görevini gerektiği gibi yerine getirmezse ülkesi onu geri çekmek zorunda kalabilir.
Geri çekmek. Büyükelçileri geri çekmek şu kişilerle ilişkinin sona erdirilmesidir.
Evet. Görevini sona erdirmek, hizmetini sona erdirmek. O zaman bana gel, ülkemizde burada oturmak daha iyi.
Ama yakında cennet tüm elçilerini geri çekecek.
Bu başka bir konu.
Kapı kapandığında.
<laughs>
<laughs>
Kesinlikle. Bir değişiklik olduğunu fark ettik. Yani bir önceki bölümde onlar hakkında biz öldük, herkes için öldük diyor, sonra barıştık dedi. Büyükelçiler, kademeyi fark ettiniz mi? Ölüydük, barıştık, elçi olduk. İngiltere'deki büyük insanlardan biri, büyük hizmetkarlardan biri hakkında söylenen bir hikayeyi hatırlıyorum. Kraliçe Victoria kendisine ülkelerden birinde büyükelçi olmasını teklif etti. Bu yüzden ona bu teklifi çok takdir ediyorum ve değer veriyorum. Ama ben daha büyük bir kralın elçisiyim. İsa Mesih'in elçisi olmam benim için yeterlidir dedi. Öyleyse eğer her inanan kendisinin Rabbin bir elçisi, Mesih'in bir elçisi, bir elçi olmasının ne anlama geldiğini gerçekten anladıysa sanki Tanrı onun aracılığıyla yalvarıyormuş gibi konuşmasına, davranışına dikkat eder. Çünkü o cennetteki evinin niteliklerini yansıtır.
Büyük elçi olduğumu söylemeden.
Doğru.
Ülkede dolaşırken insanlar onu tanıyor. Bu Mısır'ın büyük elçisi. Peki onu nasıl tanıyorsunuz? Dilinden, giyiminden, örf ve adetlerinden.
Doğru. Doğru. Bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
21. ayette şöyle bir soru var. Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Bu ayette ne anlatılıyor?
Bu ne anlama geliyor? Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Günahı bilmeyen ve bizim için günah kılınan kimdir?
İlk olarak saygıdeğer izleyiciye şunu söyleyebilirim. Bu sizin kurtuluşunuz için. Tanrı'nın büyük planıdır. Tanrı'nın kendisi insanı kurtarmak ve ondan uzak olan herkesi kurtarmak için. Tanrı kimdir? Kimi yaptı? Günahı bilmeyen İsa hakkında çok açık bir tanıklık.
Günahı bilmeyen kimdir?
Mesih günahı bilmez. Ayrıca iki tanık daha var. Burada Elçi Pavlus yazdı ancak Elçi Petrus ve Elçi Yuhanna bizim için böyle iki güzel şey ekledi. Günahı bilmez, günah işlemedi, onda günah yoktu. Mesih'in günahla hiçbir ilgisi yoktur ama şaşırtıcı olan şu ki Tanrı çarmıhta onu bizim için günah işlemeye zorladı.
Onu günaha sokmak ne demektir?
Bu Tanrı'nın günaha olan nefretinde ve günaha karşı yargısında ve günaha karşı gazabında, bunların hepsini Mesih'in üzerine döktüğü anlamına gelir. Böylece Mesih ölümü aracılığıyla günahı Tanrı'nın önünden uzaklaştırır ve ona inananların günah borcunu ödeyin. Tanrı razı oldu. Çünkü insanı seviyor, günahı ve onun tesirlerini topraktan taşımaktan razı oldu. Bunların hepsini Mesih'e yükledi. Onun biricik değerli oğlu olmasına rağmen inananların sevgisi veya insanların sevgisi için, tüm insanlar için. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar sevdi ki biricik oğlunu verdi.
Gelin ve Mesih günah yapılmadan önce görün. Burada çünkü o günahı bilmeyeni yarattı dediği zaman sizin de söylediğiniz gibi günahı bilmeyen Mesih'in yaşamını gördüğümüzde ve onda günah yoktur.
Ve günah işlemedi.
İncil'in onun hakkındaki tanıklığına göre onun günahsız olduğuna, onun hakkındaki düşmanların tanıklığına göre o doğrudur. O doğru adama dokunma ve onunla ilgili diğer kitapların tanıklığına göre her insanın içinde günah vardır ve Mesih dışındaki insanlarda şeytanın bir şeyleri vardır. Mesih sıradan bir insan mı yoksa olağanüstü bir insan mı? Hangisi?
Tabii elbette o olağanüstü bir insan.
Nasıl?
Önümüzde bulunan verilen tanıklıklarla şeytan bile Mesih'e tanıklık etti. Kim olduğunu bilmiyorum. Tanrı'nın kutsalı. Mesih aşağıdan gelmedi, yukarıdan geldi. Hiç kimse göğe çıkmadı. Ama gökten inen, yani göklerde olan insanoğludur. Kutsal Meryem'in rahmindeki gebeliğinin başlangıcından itibaren kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Peygamber Davut'un dediği gibi Mesih hariç tüm insanlar ve bu tüm insanlık için geçerlidir. Nitekim suç içinde doğdum ben, günah içinde annem bana hamile kaldı. O kutsal ruh tarafından gebe kaldı.
Mesih bedende kendini gösteren Tanrı'dır.
Doğru, doğru.
Bunu yazdı. Tanrı beden aldı. Bu etkiye sahip olan bu kadar büyük bir işi yapabilen kişidir. Böylece olabiliriz diyerek sözlerini bitiriyor. Hedef ne? Biz günahkarlar Mesih İsa'da Tanrı'nın doğruluğu olalım diye.
Bu değiş tokuş.
Bu değiş tokuş.
Değiş tokuş.
Mesih bedende kendini gösteren Tanrı'dır. Kim bütün insanlara hanginiz bana günahlı olduğumu kanıtlayabilir diyerek
Günahlı olduğumu.
Günahlı olduğumu.
meydan okuyabilir? Kim dedi ki çünkü bu dünyanın hükümdarı geliyor ve
Bende onun hiçbir şeyi yok.
Bende onun hiçbir şeyi yok.
onun hiçbir şeyi yok. Şeytan Mesih dışında herkesin içinde bir şeye sahiptir. Çünkü Mesih tüm insanlar gibi değildir. O bedende tezahür eden Tanrı'dır. Bu yüzden çarmıhta kurban olmaya yetecek tek kişi oydu. Onun günaha girmesi beni çok duygulandırdı. Çünkü günah bilmeyeni bizim için günah yaptı. Ve işte onda Tanrı'nın doğruluğu olalım değiş tokuşu geliyor.
Bazen yanlış bir şekilde Mesih'in bizim için günah olduğu söylenir. Ondan uzak olsun. Mesih asla günah olmadı. Yaratıldı veya Tanrı onu günah yaptı. Bu mübadeleyi temsil eden bir şeydir. Ama onun kendisi, hayır o çarmıhtayken bile kutsaldır.
O ebedi ruhu aracılığıyla kendisini lekesiz olarak Tanrı'ya sundu. Sonsuz ruh aracılığıyla kendisini lekesiz olarak Tanrı'ya sundu. Teşekkür ederim. Konuklarımızın bir sorusu var şimdi. Buyurun.
Tanrı'nın bize yeni bir doğa verdiğini biliyorduk. Eski şeyler geçti, işte her şey yeni oldu. Öyleyse Elçi Pavlus nasıl diyor? Ne zavallı insanım, ölüme götüren bu bedenden beni kim kurtaracak? Yeni doğayı nasıl aldık ve aynı zamanda beden ve günahla mücadeleden nasıl acı çektik?
Hemen cevaplayalım. Eskilerden kurtulmadık mı?
İnanlı.
Hala benimle nasıl savaşıyor? Bize bunu anlatır mısınız?
Kurtarıldıktan sonra inananın iki doğası vardır. Pavlus'un burada işaret ettiği yeni doğa, Mesih'e olan inancımla aldığım yeni yaratılış. Ancak eski doğa hala içimde, günaha eğilimi var ve bazen buna karşılık veriyorum. Pavlus bundan ağlıyor. Beni bu ölüm bedeninden kim kurtaracak? Bu eski tabiattır. Başta inananın hiçbir şekilde mükemmellik statüsüne ulaşmadığına işaret etmiş olabiliriz. Yine de günah işlemeye ve kaymaya eğilimlidir. Fakat burada Pavlus yeni tabiat ya da eski tabiatın mevcudiyetiyle birlikte inananın bundan dolayı günaha düşebileceğini söylüyor.
Ama Rab ona eski doğaya karşı zafer verdi.
Eskilere karşı zafer kazanabileceği birçok doğrultucu verildi.
Doğru. Bugünkü bölümden ne anladınız?
Rabbi tanıdığımızda onunla barıştık ve elçiler olduk. Ve elçiler olduğumuzda davranışlarımız, görünüşümüz ve yaşamımızla tanıklık etmeliyiz.
Çok iyi.
Bu adamın eski bir doğası ve yeni bir doğası var. Bu yüzden eski doğanın yeniyi yenebileceği her an için her zaman tetikte yaşaması gerekiyor.
Çok iyi.
Pek çok insan kendileriyle Tanrı arasında bir arabulucu arar. Ararlar ve onunla doğrudan konuşmaya ya da ona sormaya hakları olmadığını hissederler. Ancak bizi kurtaran ve şimdi bizim için babadan aracımız olarak konuşan tek aracıya sahibiz.
Tamam, teşekkür ederim. Rab sizi korusun. Teşekkürler. Rab sizleri ödüllendirsin.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde buluşacağız.
Sevgili izleyiciler, bugün bu bölümde size ulaşan müjde Tanrı'nın yanınızda olduğu ve sizin yararınıza çalıştığıdır. Sizi uzlaştırmak için elini uzatan Tanrı'dır ve bugün anladık ki sizi uzlaştırmak için elini uzattı. Uzlaştırmak içinizdeki değişimi gerçekleştirmektir. Böylece düşmanlık konumundan Tanrı'yla uyum durumuna dönüşeceksiniz. Tanrı'nın yaşamına sahip olduğunuzda, sonsuz yaşamı aldığınızda ahlaki olarak Tanrı'yla uyum içinde olduğunuzu bileceksiniz. Tanrı'yı anlayacak, Tanrı'yla paydaşlık içinde olacaksınız. Bu hayatı özlediğini hissetmiyor musun? Bugün iyi haber şu ki Tanrı senin yanında ve bedelini O ödedi. Bir takas var. Doğruluğuyla Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah yaptı ve sizin için iyi haber. Mesih'te Tanrı'nın ondaki doğruluğu olalım. Lütfen bu iyi haberi bugün kabul etmenizi, aktarmanızı rica ediyorum. Tanrı'yla olan düşmanlık çemberinden, Tanrı'yla olan hayatınızdaki ahlaki uyum çemberine geçin. Tanrı'nın çocuklarından biri olacaksınız. Tanrı'nın ailesinden, Mesih'te yeni bir yaratık olacaksınız. Eski şeyler geçti işte. Her şey yeni oldu. Evet, sevgili izleyiciler, bir sonraki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
كنت في الماضي أثيم أعيش مع الأشرار، مشيت في طريق أليم وشربت أنا المرار، وقابلني يسوع محبوبي وطهرني من كل ذنوبي، وقال جاهد واسهر خليك في انتظار يسوع أنت إلهي لا أعبد سواك، أنت عزي وجاهي أفراحي معاك، وحبيتني محبة أبدية، ونجيتني من كل خطية، وجاي تاني تاخدني وأكون في سماك. حبيبي يسوع هناني وقال يا ابني مبروك، مفيش أحزان تاني ده اسمك مكتوب فوق. يا عزايا أحزان مفيش، يا هنايا في السما أعيش. شكرا ليك يا ربي، دايما انت شفوق. هيجي الحبيب حسب قول الكتاب، في مشهد عجيب سنخطف عالسحاب، وهنلبس أجمل تيجان، وهنجلس في أحلى مكان، وهنفرح في السماء مع كل الأحباب.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.